Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uzun zaman sonra bir sene aralıkla tekrardan bir kutu açılımıyla beraberiz. Ee, sesim tuhaf çıkıyor. Çok uzun zaman sonra bir konuşmalı e, stop motion filminden sonra bir video çekiyorum. Bu videoda e, tekrardan olduğu gibi bir kutu açacağız. Figür kutusu gördüğünüz gibi Hobbilink Japon'dan. En sonki videomuzda Scrapper, Studio Series Scrapper figürünü açmıştım. Ve tekrardan e, büyük bir kutuyla beraberim. Bu kutuda toplam üç tane figür var. Hepsi sürpriz. E, hepsini birazdan açacağım. Tabii ki burada bu sefer önceki videodaki olduğu gibi değil. Doğrudan e, açacağım. Figürleri kutusunu çıkartacağım. Şu an çok heyecanlıyım. E, yeni geldi. Açmak istiyorum hemen. E, kutuya bakarsak bu sefer dediğim gibi üç tane figür olduğu için büyük bir kutumuz var tabii ki. E, bu arada da e, sesim tuhaf geliyorsa kusura bakmayın. Çünkü hastayım. Hastalığıma denk geldi ne yazık ki. Ve geciktirmek istemedim. Açıkçası süreyi uzatıp bu heyecanımı da bastıramayacağım için figürü hemen açmak istedim gelir gelmez ve hasta olduğum bir zamana denk geldi. Gönül isterdi ki normal bir şekilde sesimle, sesimi soluğumu düzgün bir şekilde alabildiğim, çıkartabildiğim bir videoda tabii ki isterdim. Ama ne yazık ki böyle bir zamana denk gelmedi. Ama yapacak bir şey yok. Ben burada bu kutuyu şu anda açmak istiyorum. Daha önceden söylediğim gibi figür almayı çok alışkanlık haline eskisi gibi getirmedim. Çok uzun zaman sonra bir figür almış oldum. Bir sene sonra orijinal bir figür almış oldum yani. Orijinal figürler almış oldum. Bu sürekli böyle devam etmeyecek çünkü fiyatlar gerçekten geçen senekinden e, figür almayı bırakacağım dedikten sonraki e, dediğim zamanki fiyatlardan çok uçuk derecede, yani aşırı e, miktarda meblağlar söz konusu. Aşırı e, artış var son zamanlarda. Tekrardan yükselmeye devam ediyor bu Hobbilink Japon sitesinde. Tekrardan yükselmeye devam ediyor. E, bu o yüzden bir e, geçen seneki yine bir devamlılıktı. Çünkü Scrapper figürünü ben aldıktan sonra Megatron figürünü de almıştım. E, onu size göstermedim. Ama e, Studio Series Megatron figürü de şu an bende bulunuyor ve üstte şurada kutusunu görüyorsunuz. E, onu aldım. O da son figür olarak aklımdaydı. Çünkü fiyatlar yine uygundu, alınabilir durumdaydı. Yine bir nebze şimdikine nazaran. Tabii ki önceki dört sene önceki The Last Knight döneminden bahsetmiyorum. Studio Series'lerin ilk defa geldiği dönemden bahsetmiyorum. Ama yine alınabilirdi. Bu sefer e, zaten tamamen bayram harçlıkları sağ olsun. E, bu sayede alabildiğim bir figür bu kutu. E, alabildiğim bir e, kafile diyeyim. E, çünkü fazlaca ilk defa bu kadar figür aldım. Bunu aldım ve bu büyük ihtimalle son e, harçlıklar sayesinde. Bundan sonra çok zordur Alma ihtimalim gerçekten çok zordur. Açıkçası bu kutu beklediğimden küçük geldi. Ben biraz daha büyük bir şey bekliyordum. Ee, geçen seneki aldığım tek, hani sadece Voyager'ın koyulduğu kutuya bakarsak şöyle bir kutu kutuyla gelmişti bana. Şöyle göstereyim. Artık bu kutuları da kıyaslamaya başlıyoruz ne yazık ki. E, çünkü şöyle diyeyim, e, normal e, alışveriş sitelerine nazaran Hobbilink Japon gerçekten çok kaliteli. Yani figür kutulaması, gelen figürün e, hasar durumu, kesinlikle hiçbir hasar gelmiyor. Korunaklığı, e, sağlamlığı ve gerçekten bu logonun güzelliği yani açıkçası reklamda almış olduk. Ama gerçekten çok seviyorum. Böyle bir kutuyla gelmiş. Bu Megatron'un kutusu. Bu kutuyu da şimdi onlardan birine katacağız ve gerçekten artık açmak istiyorum. İzninizle şu anda bu figürleri çıkarmaya başlayacağım. Evet. Tabii ki yine falçatamız var. Ee, tekrardan bir e, doğrayıp kesme durumu olacak. Şöyle yapalım. Üstten tabii ki gireceğim yine. Şuradan. Aha, misafirimiz geldi. Bakın. <laughs> Kız çekil. Zarife. <laughs> Ben bu hataları açıkçası tutmayı seviyorum. Çünkü çok güzel tatlı <laughs> hatalar oluyor. O yüzden e, bu sahneyi kesmeyeceğim. E, Zarife'yi şurada şu anda e, göreceksiniz yine. Evet. Üstten yaralım. Şöyle. Umarım görünüyor mu? Tabii ki figürleri göstermemeye özen göstereceğim ama belli de olmaz. Doğrudan çıkartıp da gösterebilirim. Şöyle yanlardan. Evet. Evet. Şuradan. Tam doğrayamadım <laughs> galiba. Aynen. Tamam. Şurası doğranmıyor. Heh. Evet. Ah, açtık. Hazır mıyız? Buradan ben bakacağım. Üf. Evet. Şu an gerçekten inanılmaz şeyler dönüyor. Uzun zaman sonra orijinal figürler <laughs> alıyor olmak e, gerçekten çok güzel bir ayrıcalık. Uzun zamandır sıfır figür hissini yaşayamıyorum. E, şimdi çıkartacağım. Hepsini tek paket halinde göndermişler. Evet. Bu arada üç figürü arka arkaya üst üste koymuşlar. O yüzden ben hepsini e, sırayla takdim edeceğim. Üf. Evet, geldi. Şu an elimde. Bu kutu şu an boş. Bunu alalım. İçinde gördüğünüz gibi bir şey yok şu anlık. Gördüğünüz gibi boş. Bunu alıyoruz. Şimdi doğrudan paketi açmak istiyorum ben. Şöyle koyayım. Her <laughs> zamanki önceki videoda da olduğu gibi. Ee, bu bildiğiniz gibi sağlam dursun diye konulmuş bir kutu. Neyse. Göründü mü? Görünmedi galiba. <laughs> Hadi bakalım şuradan yarıyorum. Üstten mi yarsam? Şöyle. Evet. Hızlı bir şekilde açmak istiyorum. Çünkü bu kutu açılım videolarında yavaşlık açıkçası pek hoş bir şey değil. Kutu açılımı tabii ki zevkli bir şey. Ama e, yavaş açılıyor olması çok zor. Üstten çekeceğim ve figürlerimize bakacağız. Evet, şimdi çekiyorum. Çektim. Gördüğünüz gibi Hayatım boyunca ilk defa şöyle kalabalık bir figür serisi almış oldum. Muhteşem. Yani e, kutulama zaten çok iyi. Yani kutularda ben şu an herhangi bir hasar göremiyorum gerçekten. E, hepsine değineceğiz. Şimdi sadece bu kutuyu açalım. Şuradan ben direkt yarıyorum. Gel buraya. Tamam. Şuradan en çok sevdiğim figürlerden biri olan. Muazzam. Yani şöyle bakıyorum. Ben Wheeljack'i çok severim. Ee, bu aldığım figür de Earthrise serisinden bir figür. Ve ben Siege hastasıyım. War for Cybertron Netflix dizisine ben bayılıyorum. Her ne kadar son sezonu <laughs> sevmesem de, hatta e, büyük oranda nefret de etsem, figürlerine ben aşığım. Çünkü çok hoş. Yani şu an elimde tutuyorum ve buna inanamıyorum. Gerçekten çok güzel. E, bu grafik tasarımlar, bu gerçekçilik ama aynı zamanda da animasyon olması muazzam bir şey gerçekten. Ben bunu e, aşığım diyebilirim. Bu figürü almak istedim ve kutusu e, çok güzel. Kız ne yapıyorsun? <laughs> Sen dur içinde onu, çıkma tamam. Ben bu figürü çok seviyorum. Şöyle yakından göstereyim. Yansıması da gözüküyor tabii ki. Gerçekten çok güzel. E, üstündeki detaylara ben bayılıyorum. Şöyle göstereyim. E, kutuda böyle gördüğünüz gibi Transformers yazısı. İlk defa böyle bir kutu elime alıyorum. Ben şöyle diyebilirim. Gerçekten gördüğüm en güzel kutu tasarımı olabilir. Abartısız söylüyorum. Şu ana kadar çok fazla kutu sevme dönemim oldu. Şu öyle diyeyim. E, çok belirli aralıklarla ben e, bazı figürlere ve onların tabii ki yanında getirdiği aksesuarları, kutulara falan merak saldım. E, o yüzden bir dönem e, Dark of the Moon figürlerine ben çok meraklıydım. Çünkü kutularını çok seviyordum. Aynı şey şu anda da War for Cybertron figürleri için geçerli. Kesinlikle gördüğüm en güzel kutular. Kesinlikle abartısız söylüyorum. Ee, çok güzel. Yani bayılıyorum görmeye ve bu anı ölümsüzleştiriyor olmak gerçekten çok güzel. Bayılıyorum. Şurada War for Cybertron yazıyor. Hatta ben bu figürden gaza gelip seriyi tekrar izleyebilirim. Diziyi tekrar bitirebilirim. Birinci figürümüz War for Cybertron Deluxe Class Wheeljack. Bunu kenara koyalım. Sonraki figürümüz Studio Series, iki tane kaldı. Üf, çok güzel. Sanırım e, kutunun şimdi bak detayına e, fark ettim. Galiba arkasına Dark of the Moon e, arka planı koymuşlar. Neyse buna <laughs> sonra geliriz. Evet. Ben şimdi figüre bakmak istiyorum. Ya yansıma çok vuruyor. E, ama şöyle gösterebilirim. Figür içinde çok güzel duruyor. Kutusu çok güzel, çok parlak. Yani anlamıyorum, ben gerçekten kutulara aşık olabilirim. Gerçekten bir takıntım var. Şöyle yandaki fotoğrafı çok beğenemedim. Ne yalan söyleyeyim. Biraz kopyala yapıştır gibi duruyor. Yani çok buraya aitmiş gibi durmuyor yani, öyle diyeyim. Ama figüre bakınca incelersek kutuyu S S yetmiş dört üstte Transformers Revenge of the Fallen yazıyor. Bende bir Jolt figürü yoktu. Bunu almak istedim. Otobotlara da biri katılsın dedim daha doğrusu. Ve son olarak geldik benim asıl istediğim figüre. Ee, bu figür zaten baştan Benim almak istediğim bir figürdü. İlk olarak bunu almak için girdim ben zaten siteye. Daha sonrasında elimdeki bütçenin farkına varınca bunları da arasına katmak istedim. Şimdi tek başına tabii ki Starscream'e bakacağız. Ya Starscream gerçekten bu kadar güzel olabileceğini düşünmemiştim. Şu an çocukluğuma geri döndüm. Gerçekten şu an küçükken aldığım, o heyecanla aldığım figürlerdeki zamanlara geri döndüm. Bu detayları görmek, yani figüre şöyle bakabilmek o kadar güzel ki yani. Tam yansıması vuruyor çok ışıktan dolayı. Onu tam iyi ayarlayamamışım. Ee, çok güzel duruyor. Bumblebee filminden S S altmış yedi Voyager Class Starscream, e, Blitzwing'in doğrudan yeniden yapımı. Aslında iskelet olarak çoğu yeri aynı ama tamamen farklı. Üstte gördüğünüz gibi şöyle Bumblebee e, filminin logosu var. Yanına bakarsak Starscream'in çok hoş bir görseli var. Arkaya bakarsak doğrudan robot modu ve araç modu verilmiş. Bumblebee filminin yazısı ve Decepticon sembolümüz burada tabii ki. E, Starscream'i çok sevmem ama bu figüre nedense çok tav oldum. Yani aşırı e, hoşuma gitti. O yüzden bunu katmak istedim. E, geçen sene de bunu almak istemiştim açıkçası. Doğrudan bunun takibindeydim. Yani öyle diyeyim. Doğrudan bunu istiyordum. Ee, geçen sene alamadım. Çünkü çıkmamıştı henüz. Sonra gittim Scrapper aldım. Megatron aldım. Arada kaynadı. Bu seneye nasipmiş. Çok güzel. Çok iyi. Ee, bu figürü aldığım için kendimi çok şanslı hissediyorum. Şu anda koleksiyonumun altmış dört, altmış beş ve altmış altıncı figürlerine bakıyorsunuz. Arkada da zaten benim kendi şu anki koleksiyonum gözükebiliyor gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim yakından. Şu an ilk intiba olarak benim gözüme en çok yatan, hani elime aldığımda üf dediğim Wheeljack oldu. Wheeljack ne kadar bakın basit bir figür olsa da görünüşü, sadeliği e, çok çekici. Gerçekten çok çekici. Hani kutusunu da çok beğendim. E, kutu benim için çok önemlidir. Çok önemli bir kriterdir gerçekten. E, eğer kutuyu sevmiyorsam genelde figürüne, figürüne de fazla sıcak bakmam. E, açıkça konuşmak gerekirse ama bu gerçekten çok hoş. Bayıldım gerçekten. Bunları sırayla açıp e, göstermek istiyorum.